Selamlar, yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlarım. Direkt böyle hazırlanmış yola çıkarken açtım kamerayı. Evden alelacele çıktık, o yüzden evden çıkarken başlatamadım maalesef. Nereye gidiyoruz? Ben, Mirza ve babamız. Pendik Medikal Park Hastanesi'ne gidiyoruz. Noyan'a sünnet yaptırdığımız hastane. Mirza için de bir randevu aldık. Bir randevumuz var işte.
Pendik Medikal Park Hastanesi işletmesi hedefi için yola çıkılıyor. Umut Sokak üzerinde doğuya doğru hareket edin.
Önden bir görüşme yapacağız. Herhangi bir sıkıntı bulmazsa,
Sonra Kemal Sokak istikametine doğru ilk sağa dönün.
konum izin verirse konuşacağım. <laughs> Herhangi bir sıkıntı görmezse sünnet, sünnet için randevu verecek ve Mirza'yı da artık sünnet ettireceğiz. Ee, Noyan iki aylık olmadan yaptırmıştık sünnetini. Hatta e, eski videolarıma dönüp bakarsanız yeni doğan sünnet süreci diye bir, bir vlog çekmiştim. Noyan'ın sünnet serüvenini tamamen vlogladım, yani her ayrıntısını. Şimdi de Mirza için bir video başlattım. Ön görüşme yapmaya gidiyoruz. İnşallah bir sıkıntı görmez. Ee, güzel bir şekilde de Mirza'nın sünnet serüvenini atlatırız arkadaşlar. Mirza için biraz e, geç kaldık, biz de farkındayız ama
Kemal Sokak istikametine doğru sağa dönün.
şimdi Mirza
Sonra Güneşli Sokak istikametine doğru hafif sağa dönün.
Mirza erken doğan bir bebek olduğundan dolayı e, biraz e, bağırsak mide problemleri vardı. Gazlı bir bebekti, huysuz bir bebekti. Bir de onların üzerine biz e, sünneti eklemek istemedik açıkçası, biz cesaret edemedik.
Sağa dönün.
O yüzden biraz toparlanmasını bekledik. Annem de aslında bu yüzden geldi. Mirza'yı sünnet ettireceğimiz için. İşte Mirza'nın sünnet serüveni biter.
Güneşli Sokak istikametine doğru hafif sağa dönün.
Biraz toparlar.
Sonra Ümit Sokak istikametine doğru ilk sağa dönün.
Bu hiç susmayacak herhalde. <laughs> Gerçekten yani.
Sağa dönün.
<laughs> Adım başı konuşuyor çünkü yani. <laughs>
Sağa dönün.
Şimdi
Asla bu kadar ayrıntılı anlatmıyor normalde. Video çekiyorum diye konum susmuyor.
Gürpınar Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
buradan düz yola çıkacağız ya, ondan sonra susar.
<laughs> Sus artık. İşte e, Mirza sünnet olur Allah'ın izniyle. Biraz toparlar, annem dönecek. Yılbaşına kalmayacak yani. Yılbaşında Adana'da olacak. O yüzden annem gitmeden bir an önce sünnet ettirmemiz lazım. Çünkü bir, e, ilk üç gün falan biraz böyle stresli geçtiğinden dolayı e, annemin yardımları bizim için iyi olacak.
yedi yüz metre sonra Aydınlı Kavşağı istikametine doğru devam edin.
Neyse işte hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Yeni bir video başlatmak istedim. İnşallah keyifle izlersiniz diyorum. Şu konum susmuyor. Ben sizi böyle ara ara bilgilendireceğim. Hastaneye geldik arkadaşlar. Bu arada Aa, Mirza mızırdanma.
Bu caddeyi geçin. Sonra Medikal Park Pendik istikametine doğru sağa dönün.
<laughs> Geldik geldik. Bahar dizisi de burada çekiliyor.
Mirza nasıl sıkıldı bakar mısın? Nasıl sinirli. Belki çekimlere denk geliriz. Bir umutla dedim belki Bahar dizisinin çekimlerine denk geliriz ama gelmedik. Geçen hafta hastanenin önünden geçerken dışarıdan gördüm çekim vardı ama bugün şansımıza çekim yok maalesef. Neyse şimdi çıkıyoruz doktorun yanına. Randevumuza da on dakikamız var. Güzel geldik. Aşkıma bakın benim ya. Aşkım.
Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Spor yapalım spor. Hı, ne var? Ne tepiniyorsun lan? Çok mutlusun, sünnet olacaksın değil mi? <laughs> He, ne oldu?
<laughs> Selam tekrardan, biz Ömer Faruk hocamla görüştük. Ve bize yarına randevu verdi. Yarın yedi buçukta hastanede olacağız. Şimdi anesteziye iniyoruz. Ee, birkaç yaptırmamız gereken işlemler var. Mirza ay olarak büyük olduğu için şu an sekiz aylık, hatta sekiz buçuk aylık. O yüzden maalesef genel anestezi olacak. O şekilde sünneti gerçekleşecek. İşte yarın sekiz buçukta hastanedeyiz. Yarın sünnet oluyor Mirza. Bu kadar erken ben de beklemiyordum. Şu işlemleri halledelim, konuşuruz zaten. Şu an kan almaya geldik. Aşkımın kanını alacaklar, bakacaklar. Değil mi anneciğim? Kıpır kıpır hiç durmuyor. Bekliyoruz bakalım. Bir sonraki sıra bizim. Noyan çok daha küçük olduğu için böyle anesteziye falan gerek kalmamıştı. Ama Mirza büyüdüğünden dolayı anestezi alması gerekiyor. Bakalım nasıl geçecek. O kadar stresliyim ki şu an. Hemen yarın olması da ekstra bir strese soktu beni. Bakalım şimdi kan değerlerine falan bakılacak. İlk defa kan alınacak Mirza'dan. Yani kanımızı da verdik. Anestezi işlemlerini hallettik. Her şey tamam. Bir aksilik çıkmadığı takdirde yarın en geç yedi buçukta hastanedeyiz. yedi yedi buçuk arası hastanede olun dedi Ömer Faruk Hoca. Medikal Park'ta Ömer Faruk Azal Hoca'ya e, sünnet işlemini yaptıracak. Noyan'ın da operasyonunu Ömer Faruk Hoca yapmıştı ve inanılmaz memnun kalmıştık. O yüzden yine Ömer Faruk Hoca'yı tercih ettik. Ay heyecanlıyım ama ya bilmiyorum yani Noyan çok minik olduğu için şimdi Mirza bir tık daha büyük olduğundan dolayı bir tık beni strese soktu ama güzel olacak inşallah, bir sıkıntı yaşamayacağız diye umut ediyorum. İşte karton bardak falan alacağız. Ee, onları, onları alın dedi.
Sağa dönün.
Yarın bir şurup verilecekmiş. Ee, operasyona girmeden o şurubu içirecekmişiz. Böyle mayışık bir şekilde gidecekmiş.
dört yüz elli metre sonra Ankara yönüne doğru soldan gidin.
İşte e, bugün sabaha karşı dörtten sonra beslenme işlemini bitirmem gerekiyor. dörtten sonra hiçbir şekilde beslenmemesi gerekiyor falan. Böyle birkaç e, bir şeyler söyledi. Onları uygulayacağız. Normalde kilot bez kullanıyor. Cırt cırtlı bez de getir dedi. Kilot bez olmasın dedi. Bunların da ayrıntılarını veriyorum ki belki yaptırmayı düşünen takipçilerim vardır diye. Öyle detaylarıyla belirtmek istiyorum. Hadi bakalım yani. Şimdi Metro Market'e gidiyoruz.
Ee, birkaç bakmam gereken bir şey var. Ee, onlara hem bakacağım.
Ankara
Noyan da annemle, herhangi bir sıkıntı yokmuş, oturuyorlarmış. Biz eve geldik. Metro Market'te aradığım hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Oradan çıktık, fileye gittik. Ama filede çekim yapmak yasak artık, biliyorsunuz. Vloglarımı izleyenler biliyor. Ee, minik bir market alışverişi yaptım. Patates aldım, işte köfte aldım. Ee, kıyma, dana kıyma köfte aldım. Canım bugün böyle bildiğiniz dümdüz somun ekmek arasında köfte patates istedi. Bugün akşam yemeği bu dedim anneme de Efe'ye de. Şimdi hemen hazırlıklara başladım, gösteririm. Ee, Noyan'ın sevdiği şeylerden aldım. İşte yaban mersinin sevdiği kraker, işte soda vesaire, bunları çok seviyor. Çünkü yarın biz Efe, ben, Mirza gideceğiz operasyona sünnet için. Annemle Noyan evde kalacak. O süreçte annem en azından böyle sevdiği şeylerle daha rahat oyalar diye düşünerekten Noyan için de bir küçük alışveriş yaptım. Hemen eve geldik. Yemek hazırlığına başladık. Şöyle köfte aldım, patates aldım. Hemen kızartmaya başlıyorum. Ekmeğimiz de burada tazecik var ya, çok güzel. Ay canım bir istedi, bir istedi, anlatamam size ya. Bir anda canım bugün bunu istedi yani. Ve yemeğimiz hazır. Şöyle bir köfte ekmek yaptım ki arkadaşlar müthiş oldu. Noyan'ıma da şöyle hazırladım. Mirza da biraz köftenin tadına bakacak.
Mirza izler daha anne orada.
Şöyle. Hazırız. Aşkımın yemeği. Oo.
Senin.
Sandalyem yok aşkım benim.
Dur dur getiririm ben buradan sana.
Wow. Hepsini soktum. Yavaş ye.
Sıcak sıcak.
Turşu aşkım.
Ha turşu mu?
Sokak istikametine doğru
Günaydın. Saatimiz yedi. Ee, bir beş on dakika civarında oldu yola çıkalı.
geçin.
Gelmek üzereyiz zaten hastaneye. Ay bütün gece stres yaptım biliyor musunuz? Mirza mışıl mışıl uyudu. Ben yatamadım. Nedense böyle bir streslendim bilmiyorum. Saat beşte de kalktım. İşte çantamızı hazırladım. Sonra Mirza'yı hazırladım. İşte Efe'yi uyandırdım. Çıktık. Noyan yatıyor. Ee, hem bizim için hem de annemle Noyan için kolay bir gün olur inşallah. Zaten operasyon yarım saat sürecek dedi doktor.
Ee, iki saatte çıktıktan sonra müşahede altında kalacak. Öğleden önce evde olmayı planlıyoruz. Umarım hiçbir aksilik olmaz. Öğleden önce evimize dönmüş oluruz. Mirza da arkada sakin sakin duruyor şimdilik. Ee, saat dörtten önce beslenmesini bitir demişti doktor. Saat üç elliye alarm kurdum. Ee, üç elliden işte üç elli sekize kadar falan sekiz dakika boyunca bayağı yoğun bir beslenme yaptırdım <laughs> Mirza'ya. En azından operasyona kadar tutsun biraz diye. Bilmiyorum ama her süreci sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelmek üzereyiz. Bir hastaneye gidelim, işte bir yatış işlemlerini falan yaparım. Yine yapalım. Sizi yine güncelleyeceğim. Mirza'ya bakın. Yatış işlemleri yapıldı şimdi. <laughs> Çok komik duruyorsun Mirza. Bileklik de taktılar oğluma. <laughs> Henüz hava aydınlanmadı bile. Odaya geçişimiz yapıldı. Şimdi odadayız. Aşkım. Yürüsen bırakırdım seni buralarda. Ama yürüyemiyorsun. Ay, şu koltuktan o yanı beklemiştim geçen sene. Evden çıkmadan önce de termosumuza hemen kahve yaptım. Şimdi birer tane kahve dolduracağım Efe'yle. Hemşire arkadaşlar gelsin, bir kilosuna bakacağız Mirza'nın. Sonrasında işte o şurup verme işlemi olur büyük ihtimalle. Ufak ufak acıkıyor çünkü o da. Beslenme yaptıramıyorum şu an. Mirzacığım. Bunu da alalım. Bak sana ne vereceğim.
Aa.
Kıpır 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 hiç durmuyor, hiç durmuyor.
Hiç durmuyor ya.
Aa. <laughs>
Anılarını hatırladın mı oğlum?
Aşkım. Ya. Yavaş yavaş indireceğiz birazdan Mirza'yı. Az kaldı yani, götüreceğiz. Üstünü falan çıkardık, böyle zıbınla bıraktık. Ay. Ay. Yedek olarak böyle bardak veriyorsunuz, bez veriyorsunuz. Sonra aşağı götürüyorlar ama biz ameliyathaneye giremiyoruz maalesef. Dışarıda bekleyeceğiz Mirza'yı. <laughs> Şuna bakın ya, bu ne varmış ya. Bu ne varmış. <laughs> Yatışa bakın Allah aşkına.
Mirza. Şimdi getiriyoruz Mirza Bey'i. <laughs> Aşkım.
Hadi bakalım. Oh, oh, oh.
Selam. Mirza'yı gönderdik. O an çok sıkıntılı ya. Hiç sevmiyorum böyle. Onu ameliyathanenin kapısından bırakıp geri dönmek çok böyle içimi sıkıyor. Böyle bir miktar <laughs> yine bir ağlama geldi ama iyiyim şimdi. Yarım saat sonra bitecek inşallah.
Ya e, Oktay, benim bilgisayarı bir e, açar mısın ya?
Bir çay aldık, aşağı kafe kısmındayız.
Şu maillere bir baksana. Zaten açıktır mailler de. Nicholas hiç mail atmış mı?
Bekliyoruz bakalım, inşallah her şey güzel geçer. Mirza geldi. Sanırım birazcık ağrımız var. Her şey yolunda geçmiş. Doktorumuzu bekliyoruz. Aç büyük ihtimalle, o yüzden ağlıyor. Doktorumuzu bekliyorum. Onay versin, hemen besleyeceğim Mirza'yı. Bir sakinleştireyim, tekrardan görüşürüz.
Yok babam yok. Hayır hayır. Korkma. Yok yok o. Mirza Mirza. Bir anda geliyor geri.
Bak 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 Mirza. Bak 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 anneciğim, bak bak. Tamam tamam tamam. Çok çok az sakinledi gibi. Daldı mı emin değiliz ama Efe uyutmaya çalışıyor şu an. Çok şükür çıktı. Herhangi bir sorun yok. Güzel geçmiş. Fakat genel anestezi aldığı için iki saat daha beslenme yapamıyoruz. En son dörtte beslenmişti biliyorsunuz. iki saat daha var. iki saat daha nasıl dayanacak bilmiyorum. on beş yirmi dakikadır aralıksız ağlıyor. Şimdi daha yeni Efe sakinleştirdi. Aç olduğu için dalamıyor. Sanırım ağrılar da başlamaya başladı. O yanda böyle olmamıştı mesela. O anda daha kolaydı süreç. iki saati de atlatırsak, bir beslense, şöyle bir ağrı kesici verirsek bir tık daha rahatlayacağız gibi görünüyor, bilmiyorum. Hala uyuyor. kırk beş dakikamız kaldı. Efe bir kahve almış gelmiş. Kahve içeceğiz. Saatimiz on bir. Ufak ufak kıpırdanmaya başladı Mirza. Şimdi Efe sormaya gitti. İzin verirlerse besleyeceğiz. Uyanıyor çünkü. Günaydın sevgili. <laughs> Bakın benim aşkım uyandı. Uyumaktan gözleri şişmiş benim bebeğimin. Değil mi annem? Sütü de hazır oğlumun. İyice uyansın dediler, böyle iyice hareketlensin. Öyle içir sütünü dediler. Aşkım şöyle birazcık daha kıpırdanmaya başlasın, sütünü içecek oğlum artık. Saatimiz de bu arada bakın on bir on sekiz. Ee, dokuz gibi çıkmıştı. iki saati geçti artık. Beslenmesini yapabilir ama iyice böyle bir ayıksın, böyle uyku hali olmasın dediler. Şu an için her şey yolunda görünüyor. Hastaneden çıkmadan şöyle üzerini değiştireceğim. Bezimizi ayarladım. Böyle bir tane, bir de böyle normal pet bardağı kesiyorsunuz, karton bardağı arkadaşlar. Bu şekilde konuyor. Operasyon yapılan bölgeye. Biz ne olur ne olmaz diye şöyle iki bardak birden yaptık. Böyle eşyalarını da hazırladım oğlumun.
Babacık.
<laughs>
Mirza. Mirza.
Çok şükür şu an keyfi yerinde görünüyor. İnşallah bu şekilde devam eder.
Mirza.
İlk günü atlatırsak zaten gerisi daha da rahatlayacak. Noyan ay olarak çok küçük sünnet oldu. Yani kırkı çıktı, biraz zaman geçti. Bir on gün kadar. iki aylık bile değildi. Biz tahmin, hatırladığım kadarıyla iki aylık bile değildi. Hemen sünnetini yaptırdık. O yüzden sadece o özel bölge kısmını hani lokal anestezi yaptılar ve o şekilde sünnet oldu. Hiç böyle bu tarz şeyler yaşamadık. Hatta çıkar çıkmaz ben hemen Noyan'ın karnını doyurmuştum. O zaman emziriyordum. Ee, süt sağımı yapmıştım. Hemen içirdim oğluşuma. Ama Mirza sekiz buçuk aylık olduğu için ve inanılmaz hareketli olduğu için genel anestezi yapacağız dedi doktorumuz. Yapıldı. Şükür yine her şey yolunda. Güzel geçti yani, bir sıkıntı yok. Doktorumuzu bekliyoruz. Birazdan gelir bilgi verir büyük ihtimalle. Mirza'mın karnını doyururum. Allah izin verirse çıkarız artık hastaneden. Noyan da iyiymiş, keyifliymiş, bir sıkıntı yokmuş. Annemle evdeler. Ama feci acıktım yani.
Evet.
Daha saat on biri geçiyor. Bakın on iki olacak. Hiçbir şey yemedik. Sabah bir kahve içtik.
Şeye bir uğrarız, pastaneye bir uğrarız, bir şeyler alırız.
Evet, çok acıktım.
Çayla beraber yeriz.
Çay falan bir şeyler yaparız eve gidince. Sabah ben kahve yapmıştım. Kahve içtik. Sonra Mirza çıktıktan sonra Efe gitti, kahve aldı geldi.
Baba baba açamazsın sen.
Sadece kahveyle duruyoruz.
Tutamazsın baba.
Olsun, oluşumuz iyi olsun da. <laughs> Ama güzel geçti. Bunu da atlattık be. Bu da bitti.
Ah! Ne alacağız oğlumuza yeni yıla?
İşte sünnet oldu. <laughs>
Ah! Babam.
Oğlum.
Abo.
Ay gülüyor benim oğlum.
Hala uykulusun oğlum.
Anneciğim hadi gel gel yap. Hadi oğlum gel gel yap annem.
Gel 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 oğlum.
Hadi Mirza.
Uykunda gülüyordun Mirza.
Evet biz seni gördük, kıkır kıkır gülüyordun rüyanda. Aşkım benim. E tipe bakın ya.
Hadi gel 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 de.
Mirza gel gel gel. Gel gel gel.
<laughs>
Oğlum bacağını sündürdüm, öyle çekilir mi? Gel gel.
Aha gel gel hadi söyle.
Gel gel. Söyle babam, ne diyordun sen?
Gel gel. Hadi. Gel gel.
Canı ne, ne zaman isterse. Dur oğlum, öyle hareketler yapma.
<laughs> Mirza biraz daha sakin hareketler yap annem. Ama canı yansa yapamaz ki aşkım. İyi demek ki şu an.
Şu an ya e, bir şey yapmadı daha diyeceğim de. Dolmuş mu? Bir bak bakalım.
Yapmıştır gülüm ya. Bunca zaman.
Ama daha bomboş aşkoşum. Ne yedi ki?
Ay evet. Sütü içtiği an şır.
Ne yedi ki?
<laughs>
O zaman ağlar işte. Daha şu an bir şey yemedi ki dörtten beri. Baba.
Ay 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 biberonu gördü bakın oğlum nasıl heyecanlandı.
Baba.
Ay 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 yüzüne.
Lan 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 oğlum.
<laughs> Ama benim kuzum kurban olurum sana. Annem abo.
Lan çok mu acıktın babam sen lan?
Ölürüm sana. En son dörtte içti babası o.
Bildiğin vakum oluyor içeride bildiğin.
Kabloyu tutmuş çekiyor.
Tamam babam tamam.
Tamam, neyse.
Anneciğim hadi gel gel yap. Az önce yakalayamadım size. Gel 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 diyor. Sütü bitirdi tamamını.
Biraz var annesi onu da.
Bir dibinde kaldı da kendi ittirdi o yüzden.
Ha, doymuş olamaz ya, ver onu da.
Hmm, eliyle ittirdi.
Ver onu da içeri.
Al bakayım.
Oğlum dibini sıyır. Sıyır babam. Ah.
Bir kandaki oksijen miktarına bakmak için ölçüm yapmaya geldiler.
Aa, şuralardan şey yapıştırmışlar hep.
Ay aşkım benim.
Islak mendille silelim orayı. Tamam annesi bitti.
Hı, bitti.
Tamam.
Oh benim aşkım benim bir tane.
Hmm. Şimdi birazdan bir iş yapacağım oğlum.
İlk bebişimiz biraz sıkıntılı olacak. Biraz bağırış çağırış olabilir. Ama normal. Sonra düzelecek inşallah, değil mi? Bitirdik çok şükür. Ee, doktorumuzu bekliyoruz. Yoğun biraz. Hastanenin başhekimi olduğundan dolayı programı yoğunmuş. on ikiye kadar gelir dediler. O gelsin bir kontrol etsin. Onunla bir görüşelim. Sonra inşallah çıkacağız. Ay, aşkım benim. Ama mutluyum şu an. Huzurlu olması beni mutlu etti. İlk çişi atlatırsak bakalım gerisi inşallah toparlayacağız. Gel gel.
Kandaki oksijenimize bakıldı. Her şey yolunda, nabzımız yolunda. Ay, oo, bu artık elendi. <laughs> İlk bez değişimimizi yaptık. Mis gibi aklandık, paklandık. Evimize gidiyoruz biz.
Evet, hadi bay bay.
Hello arkadaşlar. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? El salla anneciğim. Bugün seni gösteremedim hiç aşkım. Selam arkadaşlarım. Biz eve geldik ama geleli bayağı oluyor. Eve geldikten sonra e, Mirza ilk çişini yaptı. Feryat figan. Böyle bir ağlama yok. Yani Noyan da ağlamıştı ama on katı diyebilirim. Bayağı yoğun ağladı. Pansumanını yaptık. Bezini değiştirdik tekrardan. Bebeğim hala çişini yaptığında maalesef ağlıyor. Bayağı hassas o bölge şu an. Efe de balkona çıktı. Noyan da onun arkasından bağırıyor şu an. Yani ilk günümüzü bitirdik sayılır. Akşam oldu artık. Eve geldikten sonra biraz uyudu Mirza. <laughs> Biz de Efe ile beraber bir, bir buçuk saate yakın uyumuşuz. Çok erken uyandık. Bir de stres yaptık sanırım. Gece pek uyuyamamıştık. Biraz dinlenmek bize de iyi geldi. Dinlendik falan işte, beraber vakit geçirdik. <laughs> İki ay sendromlu bebe de var evde. Neyse biraz toparladık, kendimize geldik. O yüzden pek böyle kamerayı açamadım o süre zarfında. Ee, yani genelde iki saatte bir bez çok dolmadan pansumanını yapıyoruz. Bardak değişimi yapıyoruz. Batikon döküyoruz. Bu kadar pansuman, ekstra başka bir şey yok. Ee, bir daha tekrar doktora gitmeyeceğiz bu arada. Doktorumuz hani gelmenize gerek yok dedi. Resmin hani içiniz rahat etmeyen bir durum olursa resmini at, oradan konuşalım dedi. Onun haricinde dikişleri kendi kaynayacak. Böyle bir küçük ip gibi bir şey düşebilir dedi. O kadar. Yani umarım şu ilk üç günü çok güzel atlatırız. Sıkıntısız bir şekilde ve bu süreçte gelir geçer. Yani şu an iyi görünüyor ama gece zorlayacak gibi yani. Şu an ana kucağında Mirza. Burada dönemiyor. Yani süreç böyle ilerliyor şu an. Eve geldikten sonra dediğim gibi biraz uyudu, dinlendi. Ara ara ağrısı oluyor. Günde dört defa altı saatte bir ağrı kesici şurup vermemizi söyledi. İlk iki gün ver, üçüncü gün baktınız iyi vermene gerek yok dedi. Üçüncü günün sonunda banyo da yaptırabiliyoruz. Bakalım yani süreci zaten sizlerle de paylaşıyor olacağım. Bugün ilk günümüzdü. Yemekle uğraşmak istemedik. Daha doğrusu anneme de yapma dedim. Çünkü hani o da bütün gün... Anneciğim!
Ellemiyoruz ama.
O da bütün gün Noyan'la ilgilendiği için bugün hazır yiyeceğiz. Ha bir tane. <laughs> Şimdi bir yemek falan isteriz biz. Bir yemek yeriz.
Ay, umarım aynen bu şekilde gider. Aşkım kitabı yırtmasın, o kitabı çok güzel. Noyan'ı uykuya geçirdik arkadaşlar. Gece uykusuna geçti artık. Saatimiz sekiz buçuk. Mirza'yı da geçirdik aslında. Bir uyanıyor, geri uyuyor. Böyle arada ağrısı oluyor büyük ihtimalle. Ee, çişini yaptıkça da yanıyor. O yüzden böyle ara ara uyanıyor. Zaten yanımızda şu an Mirza. Uyandıkça sallıyoruz. Yani böyle birkaç gün Mirza'nın düzeni yok. Benim de bir işbirliği çekimim vardı. Hızlıca onu hallettim. Birkaç story çekmem gerekiyordu. Birkaç işim vardı. Onları hallettim. Biz bugün hastanedeyken Efe ile kendimize aldığımız ayakkabılar gelmiş. Size onları göstereyim. Bekleyemedim tabii ben. Hemen açtım, baktım. Harika. Yeni yıl hediyelerimiz arkadaşlar. <laughs> Birbirimize. Uzun zamandır New Balance'ın doksan altmış modelini istiyorduk. Şöyle göstereyim. Bu benimki. Efe'ninki de kırk üç numarası. <laughs> Aynısı yani. Tekrar kutuyu hiç açmayayım. Ama bu modeli gerçekten çok beğeniyorum. Selamlar. Bugün hiç kamerayı açmadım. Bilerek açmadım. Bütün gün hem Noyan'la hem Mirza'yla detaylı bir şekilde ilgilendim. Sadece durum güncellemesi yapmak için geldim. Bugün ikinci günümüzü de bitirdik. Gecemiz aslında çok zor geçmedi. Öyle bir herhangi bir ağlama durumumuz olmadı. <laughs> Çocuklar bağırışınca mutfağa geldim. Gecemiz çok kötü geçmedi. Herhangi bir ağlama durumu söz konusu olmadı. Ana kucağıyla yatırmıştık. En son size onu çektim. Saat gece iki buçuk üç civarında baktım artık rahat edemiyor içinde. Huzursuz yani Mirza. Yatağına aldım vallahi dedim. Bir şey olmaz, beklerim. Sabaha kadar uyumadım. Başını bekledim. Hiç de bir sıkıntı olmadı. Ee, gece iki defa altını değiştirdim. Efe ile pansumanını yaptık. Ağrı kesicisini verdim. Mamasını içti, uyudu. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Ama sık sık böyle mızırdandı biraz. Uyandı falan. Böyle bir gece geçirdik. Ee, yine bugün hiçbir şekilde ağlaması olmadı. Tek ağlama sebebi şu anda olduğu gibi sıkıldı. Ana kucağından inmek istiyor. Ben de bırakmıyorum. En azından ilk üç gün üzerinde böyle emeklemesin. Hani bardak kayar, bir sıkıntı olur falan. E, vah tüh dememek için ben önlemimi alıyorum. Bağırsın içeride, yapacak bir şey yok yani. Üç gün idare edeceğiz bu şekilde. Zaten ikinci günü bitirdik. Yarın da böyle geçerse artık üçüncü günden sonra sıkıntı kalmıyor. Zaten yarın cumartesi doktorumuz pazar banyo bile yapabilirsiniz dedi.
<laughs> Ana kucağının kemeri var ya, böyle ittiriyor, bağırıyor ona, çıkartın beni diyor. Ee, ama yapacak bir şey yok yani. Günümüz böyle geçti. Sadece gelip bir güncelleme yapayım istedim arkadaşlar. İlk gün bir tık evet zordu. Bugün hiç zor geçmedi. Yani zorlu bir gün arkadaşlar. Noyan iki aylık bile değildi yaptırdığımızda. Zorluğu bir günlüktü. Mirza sekiz sekiz dokuz aylık. Yine zorluğu bir gün vallahi. Yine çok öyle problem yaşamadık açıkçası. Merve komşum çok güzel bir hediye göndermiş. Şimdi onu göstereceğim size. Çok nazik. Beni çok mutlu etti. Gerçekten harika mutlu oldum. Bu arada ben yılbaşı ağacını da kurdum ama sizlere göstermedim sanırım. Geçtiğimiz e, salı günü de BİM'e çok güzel yeni yıl ürünleri gelmişti. Oradan da birkaç parça ürün aldım. Onları da çam ağacımın yanına yerleştirdim. Hem ona göstereyim hem de Merve'min hediyesini göstereyim sizlere. Bakın ben ağacımı kurdum. Şu ledli hediye kutusunu aldım. Şu ledli kuleyi aldım. Bakın burada kim var? Mirza. Merve de benim düşünceli komşum. Bakın ne kadar güzel bir buket göndermiş. Kokinalar da var içinde. Bir de güzel not yazmış bize şöyle. Gerçekten çok iyi geldi. Yani çok mutlu oldum. Videoda böyle bir e, bebek sünnet süreci oldu arkadaşlar. Buna daha fazla bir şey eklemem. Yarın yeni bir video başlatırım. Sormak istediğiniz şeyler olursa videonun yorum kısmından sorabilirsiniz. İlk iki günü çok güzel atlattık. Bundan sonraki iyileşme sürecimiz de bu şekilde ilerler diye umut ediyorum. Her anımda sizler de olun istiyorum. Gittiğim her yere sizleri götürmeye çalışıyorum. Yaptığım her şeyde sizlerle beraber olmaya çalışıyorum. Emek veriyorum. Bu, bu yüzden sizlerden gelen yorumlar, beğeniler ve kanalıma abone olmanız gerçekten çok önemli. Güzel desteklerinizi bekliyor olacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın.